Arkadaşlar, ben BrawlQueen. Bugün şimdi ben Brawl Stars'ı hileli yükledim. Ve şimdi baştan sıfırdan oynuyoruz. Bu arada elmaslarım kaçtı bir dakika. Yani bu daha çoktu. Ben birazcık harcadım. Bakın şunları aldım. Neyse arkadaşlar, yani her şeyi açacağız yani bugün. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunu açalım mı? Arkadaşlar kasayı açtım. Ultra, ultra efsane bu arada. Şimdi Ceon'u açalım. İstediğimiz her şeyi açıyoruz arkadaşlar. Şaka mı bu? Evet. Şimdi ben birazcık iyi şeyleri açacağım. Sonra sonunda böyle yani açarım. Neyse. Bakalım burada neler var. Bir dakika bir dakika. Şimdi ne açalım bir dakika. Ay arkadaşlar hepsi birbirinden güzel. Kit açalım mı arkadaşlar? Açtık. Arkadaşlar sonsuz yani her şeyi açıyoruz. Aa, Miko'yu da açalım. Harika. Şimdi bunu açalım. Harika arkadaşlar. Lili'yi de açalım arkadaşlar. Mükemmel. Kendime şaka olmadı herhalde. Oha. Yuh yuh artık ne diyebilirim? Ne? Fix mi? Şaka şaka yapıyorsunuz ya. Bu ne? Anladım. Şimdi bütün her şeyi açacağım bir dakika. Her şeyi açacağım arkadaşlar. Şimdi koltuğu açalım. Neye almadık onları açacağız. Harika. Nerede bir karakter açılıyor? Bakalım. Tamam. Bunu açalım. Harika. Buradaki oyundaki bütün karakterleri açıyorum arkadaşlar yani. Şimdi Süper Ender açılıyor. Rico. Şimdi Rico'mu da alalım. Şimdi efsane bir karakter açılıyor bir dakika. Spike. Şimdi Spike'ı da açalım. Arkadaşlar param bitmiyor. Elmaslar şaka mı? Evet açtık. Ender Savaşı açılıyor. Evet. Barley'ni şey yapalım. Evet şimdi Süper Ender. Jesse'yi de açalım. Ay arkadaşlar çok iyi. Şimdi Ender Savaşı açılıyor. Nita'nı da açalım. Ay şuna bakın. Nita'nı da açtık. Süper Ender Savaşı açılıyor. Dynamite'ı da açalım. Arkadaşlar oyundaki bütün karakterleri açıyorum yani öyle düşünün. Ender Savaşı açılıyor. El Primo'nu da açalım. Gizemli Savaşçı açılıyormuş. Bakalım Mortis'i açalım. Arkadaşlar elması fark ettiyseniz hiç bitmiyor. Sonsuz yani o kadar söyleyebilirim. Efsane açılıyor. Crow. Evet. Crow'u da açalım. Arkadaşlar ben şaka gibi ya yani arkadaşlar oyundaki bütün karakterleri açıyorum. Siz böyle düşünün yani. Bu kadar açık. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass'te yani ücretsiz olarak alıyoruz. Onu da size göstereceğim. Her şeyi açacağız. Brawl Pass Plus açacağım arkadaşlar. Bunu da açalım. Evet. Şimdi Piper'da alalım. Evet, destansı savaş açılıyor. Pam de açalım. Gizemli savaş açılıyormuş. Bakalım. Tara. Şimdi Tara'yı da açalım. Ben hala şoktayım arkadaşlar yani. Darley'i de açalım.
Süper Ender Savaşı açılıyor. Bu hayatımda gördüğüm en iyi şey olabilir yani. Evet. Şimdi Penny'i açalım. <laughs> Ben Penny'i... Neyse. Şimdi gizemli savaşçı açılıyor. Bakalım. Yine. Evet. İşte bu. Süper Ender Savaşçı açılıyor. Bugün her şeyi açacağız yani. Öyle düşünün. Ki de açtık. Efsane bir savaşçısı bu Leon olacak. Evet. Leon'u da açıyoruz. Şimdi. Evet. Rosa'nı da açalım. Süper Ender Savaşçı açılıyor. Carl. Şimdi Carl'ı da açalım. Destansı Savaşçı. Bibi. Harika arkadaşlar yani. Süper Ender Savaşçı açılıyor. Orbit. Orbit mi? 8 bit miydi yoksa? Neyse. Böyle efsane bir savaşçı açılıyor. Bakalım hangisi? <gasps> Sandy. Harika. Destansı Savaşçı. Bean'i de açalım. Destansı Savaşçı açılıyor. Bu arada arkadaşlar yani sıfırdan başladım. Bütün karakterleri açıyorum yani öyle düşünün. Güzel bir savaşçı açılıyor. Mrs. Neydi bunun adı ya? Mr. P miydi? Ha sen böyleydi. Evet onu da açtık. Güzel bir savaşçı açılıyor. Bakalım bir dakika elmasları. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Daha bitmedi. Max'i de açalım. Evet. Süper Ender Savaşçı. Jaxi onu da açalım. Destansı Savaşçı açılıyor. Aa Gale. Gale miydi? Neydi yavrum? Evet. Destansı Savaşçı açılıyor. Nani arkadaşlar. Evet. Gizemli Savaşçı. Sport ne ya? Bunu ilk kez görüyorum. Her şeyi açtık. Efsane bir savaşçı. Surge arkadaşlar. Harika. Mükemmel yani. Destansı Savaşçı açılıyor. Colette. Bu video bitmez arkadaşlar yani öyle söyleyeyim size. Gizemli Savaşçı. Louis. Bu ne ya? Ha sanırım bu dondurma atan yani. Ha, evet tamam. Evet. Gizemli Savaşçı. Byron. Destan Savaşçı açılıyor. Edgar. Ay mükemmel. Gizemli Savaşçı açılıyor. Ruffs. Mükemmel. Harika. Destan Stu. Açalım. Daha arkadaşlar Brawl Plus daha açacağım. Brawl Pass Plus açacağım daha. Bekleyin. Bugün gözünüz zenginlik görsün. <laughs> Neyse. Belle'ni de açtık. Belle mi gibi? Belle sanırım evet. Grom. Şimdi Destansı Savaşçı açılıyor. Şimdi Griff olacak. Evet Griff. Sonra eş olacak sanırım. Evet. O da eş gördüm ben. Arkadaşlar inanamıyorum. Bütün karakterleri açtım. Meg daha var arkadaşlar. Efsane bir savaşçı açılıyor. Meg. <gasps> Şaka gibi. Bu bir rüya. Böyle bir şey olamaz. Destansı Savaşçı. Lola. Lola'nı da açtık. Gizemli Savaşçı. <gasps> Funk. Bu ne? Gizemli Savaşçı. İyi miydi bu? İyi böyle bir şeydi. Evet bunu da açtık. Gizemli Savaşçı. Janet. Janet. Ben bunu ilk kez duyuyorum yani görmemiştim. Bunu arkadaşlar ben Bonnie'ye benzetiyorum. Yani Bonnie'ye benziyor. Destansı Savaşçı. Şimdi Bonnie çıktı. Harika. Mükemmel. Ben bundan sonra bununla oynayacağım arkadaşlar. Yani videolarımı bununla çekeceğim. Otis. Otis ne ya? Bunu testantı. Sana bu neydi? Sam miydi? Evet Sam.
Süper Ender. Bu Gus olacak sanırım. Evet. Gus. Arkadaşlar bitmiyor. Şaka mı? Açtık, bunu gizemli savaşçı açılıyor. Buster, bunu açalım. Efsane bir savaşçı açılıyor. Chester. <gasps> Şurada Gray vardı arkadaşlar, gördünüz mü? Gizemli savaşçı Gray açılıyor. Oha. Yuh artık. Mandy mi bu? Evet, Mandy. <gasps> Sonra da Rate'ini açacağım. Artist miydi o? Arte. Artist ne ya? Artist'i açıyorum. Ne, orada Willow var. Bir önce arkadaşlar bunları sonra Brawl Pass Plus'u açmak istiyorum. Bu ne? Willow, evet. Evet. Destansı. Arkadaşlar bitmiyor, görüyor musun? Ne kadar karakter var. Macy. Neydi bunun ya? Macy. Macy. Ha, bunu görmüştüm ama ismini ilk kez gördüm. Hank. Şimdi Hank. Ay. Şimdi Cordelius'u açacağım, evet. Şaka mı? Aa, sonra da Dog açacağım. Şaka mı? Mükemmel. Gizemli savaşçı koyduk. Dog. Dog'u açıyoruz. Sonra bir Peely çıkacak. Peely. Sonra da Chuck açacağız. Buraya arkadaşlar yani. Chuck. Chuck geliyor. Ha, sonra Charlie mi o? Charlie şaka gibi. Evet. Charlie'ni de açıyoruz. Sonra iki tane ikiz vardı ya. Klon çağırıyordu. Onun adı neydi? O geliyor. Aa, Levli ve Levli ne ya? Arkadaşlar orada kim gördünüz mü, kim var orada? Şuna bak. Melody. Sonra Angela'nı açacağım. Harika. Bir önce bunları bitirmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi konuşmayacağım. Ağzım yoruldu konuşmaktan. Şimdi sadece izleyin siz. Oli mi? Ay arkadaşlar ben konuşmadan duramıyorum. Şoktayım şu an. Ne? Bütün karakterleri açtım arkadaşlar. Ne? Bu ne? Evet, tamam. 92 tane karakter var, şaka mı? Mükemmel. Şimdi bu neydi? Brawl Pass Plus açacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? Bir dakika, burada ücretsiz şeyler vardı. Şunları açalım sonra. Bunlar bitmiyor arkadaşlar. Bunları her zaman açabiliyoruz. Onun için açarım sonra. O zaman hazır mısınız? Açıyorum.
Şaka gibi. Sonra. Evet. Bu arada kredi veriyorlar arkadaşlar. Sanki karakter açacağız. Hepsini açtık ya. Aa! Arkadaşlar dünya şöhreti için veriyormuş. 10 elmas verdi. Evet. Şu ne? Ay, 10 elmas yine. Yuh. 1000 tane güç puanı, yuh artık. Arkadaşlar şimdi konuşmayacağım.
Ne? Oha! Ne? Şaka. Dünya şöhretini açacağım arkadaşlar. Ne? Şu an arkadaşlar sevinçten uçacağım neredeyse. Oha yani. Oha. Yine mi? Harika. Yuh. Hayır. Açtım. Ne? Arkadaşlar dünya şu olamaz. Yuh. Ne diyeyim yani? Bu ne? Bu ne ya? Neyse. Şimdi alttakileri de açalım. Buranı hızlandıracağım arkadaşlar şimdi. 100 kredi yine geldi. Bence ikinci dünya şöhretini de açarız bence. Şimdi. Oha. Yuh artık. Ne? Arkadaşlar şoktayım şu an. Ne? Ben açacağım yani. Böyle söyleyeyim size. Arkadaşlar daha ne kadar var arkadaşlar. Sevinçten çıldıracağım şu an. 100 kredi buradan. Ben arkadaşlar sevinçten şu an çıldırıyorum. O ne nasılsınız? Yuh artık. Bu ne? Kostüm yani, kostüm veriş yani. Bundan sonra ne karakter verebilir ki? Bütün karakterleri açık. Arkadaşlar ben size diyorum, dünya şöhretini ikincisini açacağız. Bence.
Arkadaşlar elmasıma bakın. Yuh. 100 kredi buradan. Ay keşke star hediyesinden böyle 1000 tane kredi çıksaydı. Şimdi çıksaydı yine. Bunu da açalım. Ay arkadaşlar sanırım ikinci olmayacağım ya. Aa, veriyor. 100 tane mi? Bana 200 tane lazım. Bunu da açalım. Aa, yine var. Yok. Yok artık. Şunu açalım. Ne? Şaka mısın sen? Efsaneni de açalım. Ne altın ne alaka yani? Şimdi. Şuradan kredi alabiliyor muyuz? Aa, kutu açıyoruz yani buradan. Bunlar ne? Oha. Neyse arkadaşlar ben buradan mega kutunu açacaktım. Bir dakika. Ultra kupa kutusunu açıyorum arkadaşlar. Umarım kredi çıkar. Bu arada bu sonsuza kadar yani. Ne zaman istesen açıyorsun. Mükemmel değil mi? Ya bir kredi versene. Yeni açacağım. Bakın arkadaşlar istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Ya mücevher ne lazım olacak bana ya? Öf. Bir dakika. Buradan kredi alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bir dakika belki girir ya. Buradan kredi çıksa var ya uçarım şimdi. Ya versene, gıcık mısın ya? Neyse. Bir dakika. Şu ne? Ha. Ne? 1000 kredi verecek. O zaman ben açarım böyle buradan. 1000 kredi bana lazım yani. Evet. Harika arkadaşlar, mükemmel. Oha arkadaşlar bu yine doldu. Yuh artık. Bir dakika. Oha bunlar yeniden mi geliyor? Arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi açayım bunu. Sonra bunu yine açayım. Arkadaşlar istediğimiz zaman açıyoruz. Şaka mı? Şimdi sadece kredileri alacağım arkadaşlar. Şimdi de ona en çok kredi lazım. Şunu açalım. Şunu da açalım. Bu arada arkadaşlar bu hileli modda gördüğünüz gibi tuşlar çok böyle küçüktü ve aşağıdaydı yani.
Ya. Açtım. Üçüncü dünya şöhretinde. Ay şöhreti. Yuh artık. Ne diyeyim ben? Her zaman açarım ben. Şöyle. Açayım. Aa, arkadaşlar yine efsanevi verecek. Ha, şimdi kostüm veriyor. Harika. Şimdi arkadaşlarıma hava atacağım. Diyecekler bunu nasıl yaptın? Neyse. Ben bir dakika çıkayım yine. Doldu mu? Aa, bir tane oynayınca oluyormuş. Neyse. Bir dakika. Şimdi ben kendimi birazcık şey yapayım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bundan sonraki videomda görüşmek üzere.